Merhabalar. Diz kireçlenmesinde uyguladığımız tedavilerden bahsedeceğim. Dizlerimiz kireçlendiği zaman, özellikle yaşça ileri ise oluşan kıkırdak harabiyetinden dolayı kireçlenen dizle birlikte yürümek ağrılı hale gelmekte. Bunu önlemek için öncelikli olarak ilaç tedavileri, eklem içi enjeksiyonlar uygulandıktan sonra hala ağrı geçmiyorsa, ağrı devam ediyorsa bir sonraki metot olarak uyguladığımız şey diz protezi. Diz protezinde tipleri var. Burada elimde görmüş olduğunuz 3 parçadan oluşan diz protezinin ortasında plastik bir parça var. Buna insert deniyor. Bu femur denen üst tarafa gelen parça. Bu da tibia dediğimiz alt bölüme gelen parça. Bunlar beraber dizin fleksiyon ekstansiyon hareketini ağrısız bir şekilde yapmamızı sağlamakta. Hastanın yürüme mesafesini artırıp yaşam kalitesini artırmakta. Diz protezini kimlere uyguluyoruz? Genellikle 60 yaş üzerinde dizinde ileri kireçlenmesi olan ve ameliyat dışı tedavilerden fayda görmeyen hastalara diz protezi tedavisini yapmaktayız.